Arkadaşlar bugün Dünyalar Ligi oynayacağız. Biliyorsunuz size Roblox videosu sözü vermiştim ama siz elli like atamadınız hala. Bir de elli tane abone videom var. Onu da izleyin. Bütün videolarımı izleyin. Mete Özkan kanalından bu videomu da izleyin. Bu video tam tamına yirmi like on tane abone gelecek. yirmi like on tane abone. Size söylemiştim uzaktan kumandalı arabamı yapacağım diye. Ama onun için tabii ki on tane abone atmak zorundasınız. Bugün Dünyalar Ligi oynayacağız. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Her gol Türk Türk her gol attığında bir like'ınızı alırım. Başlıyoruz. İsrail'e karşı oynayacağız, en büyük düşmanımıza karşı. Başladık İsrail'e karşı. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi İsrail'e versus. Lan gol atamadık ya. Kaleci içe gol atamadık. Evet arkadaşlar gol atamadık. Maalesef müdahaleleri başlıyoruz. Ama bu sefer gerçekten faul oldu arkadaşlar. Hakkını verelim şimdilik hakemin. Zaten hakem bir işe yaramıyor. Sadece kırmızı kart, sarı kart, bilmem ne kart, hat kart. Evet arkadaşlar hala devam ediyorum gol atmaya. Arkadaşlar kaleci beni yere düşürüp yere attı. Ben de onu çelme takacağım. Hakem veriyorsa versin ne kart. Ne kart veriyorsa versin. Ne veriyorsun lan? Orta boy kart mı? Zaten hiçbir şey bildiğin yok hakem. Boş yapıyorsun. Boş yaptığı için de hakeme vallahi bir şey yaparım. Şu an koşmam gerekiyor mesela. Koşarak gol atalım. Gol atalım. Gol atalım. Arkadaşlar gol atamadık. Gol atamadık. Kritik saniyede gol atamadık. Kritik saniye. Kritik saniyede gol atamadık. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Vur lan. Çelme takacağım bir tane şimdi hakem. Hakem yine verecek kırmızı kartı, çıkaracak arkadaşımın bir tanesini. Hemen gidelim şuradan topumuzu alalım. Al topu kardeşim. Koş sen de. Koş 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 koş. Gemi müdahalesi yaptık. Hiçbir işe yaramadı. Hiçbir işe yaramadı. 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 Neden yaramadı?
Ya yes. Adama niye pas veriyorsun? Ne biçim oyuncusun? Oyunculuğu bilmiyorsan çık lan. Arkadaşlar bu hakem beni delirtecek. Habire gole gidiyorum. Bir şey oluyor. Bu arada arkadaşlar bu çok hızlı gittiği için hemen golleri atmam gerekiyor. Bir abone bir like hemen hemen at aboneyi. Aboneyi at. Like'ı da at hemen. Hemen. Gol attık. Türk gol attı. Ne oldu? Ne oldu İsrail? Bu arada arkadaşlar yorumlara deyin ki Türk, yorumlara Türk müsünüz İsrail misiniz yazın. Ben, ben Türklüyüm zaten. Türk en büyük ülke bir diye biliyorum. Top kaleciye gitti. Bu arada arkadaşlar böyle Roblox dışında böyle videolar istiyorsanız alt taraftan like butonuna tıklayın. Kırın butonu.
Emir çocuğu.
Şöyle müdahalelerimizi yapalım. Evet. Hakemciğim kırmızı kart verdi. Hakemciğim kırmızı kart verdi. Bu arada arkadaşlar ne, bence size böyle jest yaptık. Jest yaptık. Sizce bu hakem? Bu arada arkadaşlar böyle tekrar bu videodan bu videonun devamını istiyorsanız like atmayı unutmayın. bir sıfır öndeyiz. Kala kaç dakika? Topu aldı kaleci. Kaleci abi kral. Kral. Ne oluyor ya? Arkadaşlar buradan şut çektim. Kaleci, kaleci dışarı çıktı. Korner. Korneri verdi hakem. İlk defa bir akıllılık yaptı. Top ta nereye gitti? Bizim kay bizim kişi de çıkardı topu. Tak topuk. Bu arada arkadaşlar son on saniye kaldı. Bence ben çok rahatım. Bence bırakacağım. Gol atacakları sanmıyorum çünkü. Evet ben bırakmasam. Arkadaşlar süpere doldu ve mega vuruş yaptım. Buna mega vuruş. Aa dışarıya çıkardım. Ne oldu kaleci tutamadı tutamadı tutamadı. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazın. Bizim kalecimiz mi daha iyi onların kalecisi mi? Yorumlara bekliyorum. Maç bitti. Alkışlayalım, bir alkış alalım. Bir alkış alalım. İsrail'i bir sıfır Türk mağlup etti. Böyle videoları istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ben burada videoyu bitiriyorum. Videonun sonu modasınız unutmayın. Beğenmeyi, kanala bin like unutmayın. Son davası yok. Kendinize bakın. Görüşürüz arkadaşlar.